Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bir videoda daha karşınızdayım. Ee, bu akşam size farklı bir konseptle geldim arkadaşlar. Kasa açma videosu çekeceğim. Ee, biraz kasa biriktirdim. Ee, bakalım kasalarımızdan ne çıkacak. Artı ee, tabii ki destelerimiz de var burada. Bunları da açacağız. Hangi silahlara neler çıkacak hep birlikte bakalım. Öncelikle şuraya bakalım. Buradan yüzüncü yıl jetonu. Bunlar dursun. Bunlarla bir şey alabiliriz. Bununla kasa alabiliyor muyuz? Sonbahar karakter kasası diyor. Bir tane karakter kasası alalım şuradan abi. Açalım bakalım ne çıkıyor. üç günlük Alonso Vargas çıkıyor. O bir tane daha vermiş. Bir daha açıyoruz. Bir günlük Robert Obanla diyor. Dırdırt dırdırt. Ee, şimdi bakalım gelelim kasalarımıza. Kasalar diyelim şuradan. Öncelikle bunu açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. yedi günlük M yüz altmış sekiz. Ben de sınırsız. Bir daha açalım. Fatih efsane garantili deste diyor. Bir boka yaramaz. Geç. Bir günlükte Fatih veriyor peşine. Helal olsun. Bak destesini veriyor. Silahını da veriyor. Yürü be. L on bir geç. Hiç kullanmadığım silah. Bak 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 bak. Nasıl da silahıyla birlikte veriyor desenleri. M dört altmış sekizi veriyor. Onda desen versene. Kapıçık ağızlı. Bu M dört altmış sekiz bende sınırsız olmasaydı bir tane bile vermezdi ondan. Anlaşılan bu desteden bize çıkacak pek bir şey, kasadan pek bir şey yok. Bunu açalım abi. Grafiti deseni. Aa, çok güzel. Hop bunu açalım. Atlantis garanti deste. O da güzel. F N F L Pro. Oynanır. yedi günlük ikili bomba. Bende ne kadar sınırsız var hep onları veriyor ya. Bir günlük daha F N F L Pro kazandık. Bir günlük Deagle. Yalnız arkadaşlar bu Atlantis deseni çıkarana kadar neler çekmiştim ya. Şu Atlantis desenini. Harbiden de o zamanlar Atlantis deseni gören aa abi falan yapıyordu. Ama şimdi hiçbir önemi kalmadı. üç bin Z P. iki bin X P. Bu kasardan hiç bok çıkacağı benzemiyor arkadaşlar da bir bakalım gene de. Bravo sana Bezula. Bu iki bin X P'ye o kadar çok ihtiyacım var ki. Yapıştır peş peşe. Koleksiyon kasası. Bunu da açalım ha bakalım. on yıldız güzel. Yıldızla devam et bari de Zula Pasta biraz ilerleyelim ya. iki yüz elli bin X P. Ulan Z P olsaydı ne güzel olacaktı.
on beş yıldız daha verdi. Bitiyor, az kaldı. Bu da bitiyor. Bu da bitti. Şimdi hazine kasasına geldik arkadaşlar. Hazine kasası açıyoruz. beş bin Z P. Hazineye bak, X P. Materyal. beş bin X Z P. yirmi beş yıldız güzel. Zula pasta iyi ilerledik ha. yedi yıldız daha geldi. Çok güzel. yirmi beş bin Z P. Şimdi efsanevi Kasım kasasına geldik. Bundan da sekiz adet var arkadaşlar. Bunu açıyoruz. İkili bomba geç. A V P iyi. Sınırsız bir şey verse aslında güzel olacak da sınırsız vermiyor arkadaşlar. Daha eskisi gibi değil Zula artık. Bakalım. Böyle kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Hızlı hızlı açacağım. Desenlerde biraz anlata anlata şey yapacağım. Atlantis. Güzel. Şimdi nereye geldik? Kasım kasası. Bak bundan sınırsız silahlar milahlar çıkıyor. Ama bir tane gidiyor bir günlük falan veriyor. Ayıp ya. Tomigun veriyor. Allah'ım yarabbim. Zulapas klan hediyesi. Bunları da açalım. beş bin X P geldi. Hop. on bin. Destansı Kasım kasası açalım abi. Bundan bir tane varmış. Transfer anahtarlık diyor. Yok. Bundan varmış bizde. yüzüncü yıl kasasını açalım. beş yüz. Oo, çok güzel. Çok kötü bir günde açtığımı düşünüyorum. Bir Mehmetçik Azat animasyonlu anahtarlık. Mehmetçiğe verdi. Zeynep anahtarlığına bakalım. M doksan üç R'ye verdi onda. Bunu açalım. Bunda da animasyon anahtarlığı aldık. Şimdi Zulapas'ı açalım bakalım ne kadar ilerlemişiz. Kasa var mı? Oo, dese, deste gelmiş. Bak desen var. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Alalım. Bunu alalım. Bunu alalım, açmayalım. Bunu da alalım, açmayalım. Şimdi gidelim arkadaşlar. Çantamızda destelere. Önce kötülerden başlayalım arkadaşlar. Şunu açalım bir. Çeytak grafiti deseni diyor. X L Mehmetçik Pro Mekatronik. Bir bok yok. Geç. Kar doksan sekiz X M sekiz kamuflaj. Bu bende var. X M sekizde bir şey verse belki oynayabilirim o silah. T R X. Güzel. Kabus garantili. Digila ka-, kabus verdi. Oyuncak garantiliye bakalım.
Wow, Atlantis. Lan ne desendim bir zamanlar. F N F Pro Fenerbahçe Mehmetçik Kuantum Turba susturucu. Şu Kuantum'u şu böyle sayı çıkartanı var ya abi, ne kadar vurduğunu gösteren. Onu kullandığım silahlarda çok istiyorum ama vermiyor bir türlü. Bunu torpillere veriyor herhalde. Zigana, Zigana. Bu Ziganacı çıktı. Zigana kullanmıyoruz maalesef. Neon çıkartma. Güzel, neon. Bunlar hiçbir şey yaramaz arkadaşlar. Bunlardan hiçbir şey çıkmaz yani, güzel. Asıl destelere geliyoruz yavaş yavaş. Dijital beyaz mı? Aa, buna bakarım. Bir bakarım, güzel bir şeye benziyor. Horoz süngü, F N F Pro Fenerbahçe mi? Konsept desen. Yani. Köpek balığı destesi. Bundan birkaç tane çıkmıştı galiba. Yok, bir tane çıkmış. Ejder garantili deste. Çeytak mavi benek. Hmm. Şimdi arkadaşlar şunu açalım. A W P'ye verdiği şeye bakın ya. Pink. Şu Pink Pov'u en son açacağım. Bundan bir tane var arkadaşlar. Sefa buna gay deseni diyor. Artı rengi de pembe bunun. Bunu en son açacağım. Onu Sefa için açacağım arkadaşlar. Chris Vector yeşil. Ne, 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 ne. Aman yanlışlıkla seni açarız ha. Bu dandikleri açıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Maalesef veriyor işte bize. O kadar kasa biriktirdik. Hiçbir şey vermedi. Ya bir tane sınırsız bir şey verseydi bize güzel olurdu. Ama o A W P bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe. Ben işte bak Galatasaray deseni de güzel. Bak güzel, iyi güzel desenler verdi. Fatih'e neler verecek bakalım. Bu Fatih o kadar tam buradaymış adam. Geliyoruz arkadaşlar. Asıl destelerimize geliyoruz birazdan. Ya hiçbir şey değil abi. Fatih'i bir daha açalım. Askeri kamuflaj geç. Çok bir sürü abuk subuk desen çıkıyor. En çok kullandığım silah Groza arkadaşlar.
Magnum Atlantis. Ha, bir tane daha varmış. Onu da açalım. Lazer veriyor. Bilmem ne veriyor yani. Şimdi şundan başlayalım. İki tane var. Efsane premium destesi açıyoruz şu an. Kabus. Bir tane daha var ondan. Onu da açalım. Mehmetçik Pro Cehennem. Wow, güzel. Groza'mızı açalım arkadaşlar. Groza'ya güzel bir şey ver ya. Verdiği şeye bak. Allah'ını seversen. Şunu açalım abi. Red Fate. Bunu da taksak Sefa Gay deseni der. Şimdi kral destemizi açalım. Bakalım ne verecek. Hiçbir şey vermedi. Eliti sona bıraktı. F N F Prem. Açmam oğlum. Şimdi dokuz ona verir miyim lan? Çıkacak içinden lazer. Şimdi arkadaşlar şunu P O V'u açmaya başlıyorum. dokuz tane P O V olanı. P O V garantili deste bakıyoruz. Kafa böyleyse artık ben daha yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu galiba bize hiçbir şey vermeyecek. Ah. Kaldı yediye. P O V susturucu avuka. Kaldı altı. Glock on sekiz. Kaldı dört. Ustura'ya P O V deseni geldi. Güzel. Ustura kullanıyorum arkadaşlar. Şu anda elimde ustura vardı. Herkesin kullandığı bıçağı desen veriyor. Benim kuzen de açtı Yener. Onda hep karambit kullanıyor. Dua etti karambite P O V çıksın karambite çıktı. Kim hangi bıçağı kullanırsa bıçağına P O V veriyor. Kesin. Kullandığımız silah veriyor mu? Yok. Tabii o ayrı. Deagle miggle veriyor. Hep böyle sayaç mayaç susturucu. Hiç desen mesen dürbün falan hiçbir şey çıkmıyor. Bunun dürbünü yok mu ya? Şimdi bunu açacağım arkadaşlar, koleksiyoncuyu. O iki tane elit geldi. Ne lan bu? L on bire ne geldi? Koleksiyoncu. Kuantum susturucu M dört yüz altmış sekize geldi arkadaşlar. İşte benim beklediğim susturucu buydu galiba. Kuantum. Tabi buydu galiba ya. Bu bakacağım ona şimdi. Kuantum susturucusu. Galiba buydu arkadaşlar. Bir daha iki tane daha elit, elit verdi.
Evet arka.
Bir saniye Yener, kasa açma şeyi yapıyorum. Koleksiyoncu deseni M P T yetmiş. Ulan bunu bir de Groza'ya ver veya M dört yüz altmış sekize ver be.
M P T yetmiş altıya bir de süngüsünü verdi.
Vermez abi vermez.
Koleksiyoncu destesinden ne güzel şeyler çıktı ya.
Kral.
Pink Pov'u açıyoruz. Pink Pov'dan lazer çıktı Sefa'nın şeyine, şansını artık bunu Sefa'ya hediye ederiz arkadaşlar. Sefa'nın bir tarafına.
<laughs>
<laughs> Ya gay deseni diyor ya Pov'a. Bir de pembesiydi. Yener Ustura'ya şey çıktı. Pov deseni senin gibi. Senin de kulağını bir çınlattım orada.
İyi abi. Usturaya mı çıktı?
He, herkesin kullandığı bıçağı o deseni veriyor ya. Bakalım şimdi inceleyelim arkadaşlar. Bir saniye.
O Sef, Sefa abi, Sefa abinin isminde onun zaman o. O desen.
Şimdi bak benim A W P'me güzel bir şeyler çıkmıştı abi. Şimdi dur. Fenerbahçe deseni koyalım buna değil mi bir tane? Fenerbahçe deseni Leon bire mi çıkmıştı benim ya, hatırlamadım şimdi bak. Buna mı? Evet. Burada. Tamam. Bu. Dürbünle yapalım bunu abi. Üst eklenti diyelim. Çanakkale kalsın ya. Aynen. Oturumum sonlandı, bir daha deneyin Zula'yı. O niye oldu? Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce oturumunuz sonlandı. Oyun beni attı ama şöyle bir şey oldu. Oyuna girerken yeni iki tane kasayla deste verdi. <laughs> Onu açacağım size. Kasım kasası verdi arkadaşlar. Bir tane bu. yedi günlük Tommy Gun verdi. En sevdiğim silah. Bu silahlı efsane oynuyorum. Bir de koleksiyoncu kral destesi verdi. Bak bu desteği çok seviyorum arkadaşlar. Güzel şeyler çıkıyor bundan. P doksana çıktı. Kuantum Osmanlı Turva. Ya bu, bu desteden güzel şeyler çıkıyor. Şimdi evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? Özelleştirmelerde A W P'mize bakmıştık. Tamam, bunda bir şey yok. Bunda da bir şey yok abi. M dört altmış sekizimize gelelim. Evet. Kuantum susturucu mu sayıyordu? Yener sayı veriyordu.
Quantum Plus mıydı neydi? Artı gibi bir şey olacak onda.
Kuantum artı susturucu. Tamam, bu işte.
O ne, neye çıktı o?
M dört altmış sekize. Bunda P O V deseni de var.
Hmm. Değil mi?
Arkadaşlar.
Hangi renk Quantum?
P O V desenle böyle oluyor. Rengi gri ya.
Ha iyi.
Yani böyle P O V deseni var arkadaşlar. Burada bayağı aa, on bir ay anahtarlık güzelmiş ha. Hop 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 hop. Bu çıkmıştı bana bir ara. Şimdi geçelim öbür silahlara bakalım. Mehmetçik'te. Mehmetçiğe de bu çıktı arkadaşlar. Kırmızı renklisi. Kuantum artı cehennem. Kuantum plus cehennem susturucusu çıktı Mehmetçiğime. Mehmetçiği kullanmıyorum. Sınırsız bende.
Mehmetciğim.
Mehmetçiğim benim. <laughs> Bu da Scar'la arkadaşlar. L on bir. L on bire işte arkadaşlar. Oğlum çok güzel lan koleksiyoncu şeyi Yener.
Bilmiyorum ki hangisi abi.
Deseni. Videoda görürsün kardeşim. L on birime çıktı arkadaşlar şu efsane bir desen. Hani bu benim silahlarıma çıksın isteyeceğim bir desen. Bu nereden çıkıyor lan Yener? Bundan çıkartalım biz ya.
Abi kasa alman lazım kasa.
Hangi kasayı alacağız oğlum?
Bak işte kasalara, kasaların altında yazar.
Buna reaktör desen, buna bir tane de şey susturucu koyalım. Ben bu L on bire bir artı basacağım. Dürbün ne var bunda? Dürbün, dürbün kendi dürbünü mü bu üstündeki? Herhalde kendi dürbünü.
Korsan var mı sende korsan?
Ne korsan lan? Korsan dürbün mü?
Hımm.
L on birde var mı bilmiyorum ki Yener, öyle bir şey dedin ki.
Varsa onu kullan, ondan daha seri oluyor diyorlar da. Dürbün aç kapat.
Allah Allah.
Tabii.
Raptor, turba, köpek balığı, korsan.
E
Korsan var da on.
Ya, belki uyumu iyi olmaz ama ufak hem de dürbün olarak. Diğerleri çok büyük yer kaplıyor.
Ejder var. O güzel ya, tamam. Makon, Makon'u geç. Allah belasını versin. Saçma salak silahlar var ya. Scout. A U G. A U G'umuza bir şey çıktı mı? Galaktik var, o var, o var, o var. Yeni bir şey A U G'umuzda. Evet, şu anahtarlık var. Bir de P O V susturucusu var. Buna P O V susturucu bir takacağım. Bu nasıl bir...
Geliyorum ben tuvalete gideyim abi geliyorum.
Bu P O V susturucusu ne biçim lan? Çok değişik geldi bana arkadaşlar. Bunu da deneyeceğim birazdan. Evet, bunda var mı bir şey? Yok. Bakalım bunda var mı? Boronik. Abuk subuk şeyler var arkadaşlar. Yani abuk subuk silahlar var kullanmayacağınız. Yani çoğu insan bu silahları kullanmıyor. Sınırsız çıkıyor diye kullanıyor insanlar, emin olun. Bu Kar doksan sekizimiz. Bunda bir şey var mı? Alev gizleyici, P O V, lazer diyor. Kuantum mekatronik susturucusu var. Evet, bunda pek bir şeyimiz yok gibi. Evet, geçelim bunu da. Mehmetçik Pro'muz. Mehmetçik Pro'muzda bir şey çıkmadı diye biliyorum ama Mehmetçik Pro'muzda da kendi sevdiğim bir silah arkadaşlar bu. Bunu ilk oyuna ilk başladığım zamanlarda Mehmetçik Pro ile çok oynuyordum. Millet diyordu onunla oynama bilmem ne falan fistan. İşte şöyle böyle hep şey yapıyorlardı bana. Ama ben bununla oynuyordum. O kadar şeye rağmen. Bu da meşhur Fatih. Desenleri hep Fatih desenleri çıktı bize arkadaşlar, biliyorsunuz. Buna şöyle Türk ay yıldızı koyalım. Tommy Gun'umuz. Bunda hiçbir şey yok.
Bunu takalım abi korsanı.
Alo.
Evet.
Nasıl? Nasıl? Güzel mi?
Ney? Mis gibi.
Benim de kasa açma videom var. Atacağım sana, tamam mı?
Tamam, şey yaparız. Onu da hallederiz. Groza'mıza bakalım. Şu Groza arkadaşlar en sevdiğim, en kullandığım silah. Elimin en alışık olduğu silah. Lakin ya oyun buna hiçbir şey vermiyor. Direkt yeşile gidiyoruz.
Oho.
Verdiği siyah şeylere bak.
Bitirdin mi? Abi bir daha deme öyle ya.
üç beş tane ya. Şuraya bak. Yeşil de birkaç tane vermiş.
Sen iki tabak, ikinci tabağı yiyorsun.
Yani yok abi Yener, mikrofonu kapat da şey yap lan.
Pardon abi.
F N F L Pro'muzda istila, mavi istila diyor. Alev gizemimiz var. Dırırıt dırırıt dırırıt. Bunda pek bir şeyimiz yok ama bunda bayağı bir ha, pop susturucu gelmiş. Bu neymiş ya? Hanya. Bu nasıl bir desenmiş arkadaş?
Kamil abi bir tane görevim var.
Biz on
on altı kill alınca oyundan çıkacağım. Gelirim bir atarız reko çıkmazsa.
Tamam atarız kardeşim. Şunu da şöyle yapalım abi. Bu böyle olsun. Pop susturucu deneyeceğim silahlarda.
Videoyu da çok uzun tutma abi.
Bakıyoruz. Yok, desenleri gösteriyorum silahlardaki. Magnum. Çıkan desenlere bakıyoruz. Ha, bu benim arkadaşlar. Aa buna ma... Uu, ben bunu takayım buna. Siyah, siyah siyah desenimiz varmış. Glock on sekizde dursun. Üst eklenti bu mu olsun?
Arkadaşlar sadece videoyu izlemekle kalmayın.
Yok.
Like da atın. Yorum da atın.
Aynen arkadaşlar. Yani bu işte usturamıza geldik arkadaşlar.
Keşfete düşelim.
Pov desenimizi koyduk. La çocuk deseni gibi ya.
O ne? Abi o ne deseniydi?
Sefa'ya göre gay.
<laughs>
Kedi uzanamadığım desene gay deseni dermiş. Bu da karambitim arkadaşlar. Bu da sınırsız bende.
Karambit bende de var. İyi çıktı ya.
Diyordum ben Yener diye kuzenim var dedim. O karambit kullanıyor sınırsız dedim onda. Direkt onda da o çıktı dedim. F N F L. F N F L'imiz de güzelmiş ha. Bu arkadaşlar oyunun ilk çıktığı zamanlarda F N F L en iyi silahıydı. Şu silah oyunun emektar silahıdır. Bu silahı güçlendirmeleri lazım aslında. Bakıyoruz, bakıyoruz. D S R, M X M sekiz. Kriss Vektörüm. Hop. Hop. Evet, M P T yetmiş altımıza geldik. Koleksiyoncumuzu koyduk. Koleksiyoncu süngümüzü de koyduk arkadaşlar. Ben bundan satın alıp bir oynayacağım sizin için. Bir saniye alacağız. Bir saniye. Bundaki sayacı ne varmış? Bu anahtarlık o var. Güzel. Hmm.
Siyah siyah susturucumuz var ucunda arkadaşlar. Süngüsüyle şey koleksiyoncu desen. E, dürbünü dürbünü değiştirebiliriz belki. O dürbünü ne dürbünü yapabiliriz buna? Var mı dürbünümüz? Dürbünümüz de yok. Galaktik var. Var mı? Galaktik kalacak galiba. Onu değiştirmeyeceğiz. Evet. Geçelim M P T yetmiş altı S'imizde S hiçbir şey yok. P doksanımızda gene aynı susturucudan var arkadaşlar. Kırmızı lazeri var. Bu da benim P doksanım. Sınırsız değil bunlar arkadaşlar. Sınırsız olsalar zaten vermeyecek biliyorum da. M doksan şuraya bir şey çıkmıştı. Ne çıkmıştı? Anahtarlık. Zeynep anahtarlık. Evet. Dursun bakalım üstünde. Bunlarda bir şeyimiz yok. Çoğu bıçakta desenim var arkadaşlar ama sınırsız değiller işte. Usturayla bir karambitim sınırsız. Çok bir şeyim yok. Gotik M doksan, M dört doksana. Wow, güzelmiş ha. Güzel. Nova boş ver. Nova'yı Mova'yı geç. Bunları geç abi, geç. Geç. Atmaca'da da desenlerimiz var. Bunda da muştamızda da desenlerimiz var. Famas. Ama Grand var. Kelebekte de desenlerimiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baltamızda da var. Bunlarda bir şey yok. Ne acayip bıçaklar. Şu çiftli bombalara desen yapmaları lazım aslında arkadaşlar. Hiç yani bu bunu hiç şey var. Arkadaşlar e, kasa ve deste açma videomuz bu kadardı. E, kısa oldu. Çok bir kasam falan yoktu ama size gene de bir göstermiş oldum. En azından bir P O V deseni falan çıkardık. Bir tane de kuantum susturucusu plus çıkardım kendime. Onu çok istiyordum. Hem de M dört yüz altmış sekiz o bende sınırsız. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu ilk benim kasa açma, deste açma videom. Beğenip abone olmayı, e, yorum yapmayı unutmayalım. Videolarımızın öne çıkması için bunlar bizim için önemli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.